TED İzmir Koleji Radyosu'ndan herkese merhabalar. Filozof Olacak Çocuk programına hoş geldiniz. Ben Kübra Güven, sınıf öğretmeniyim. Programımızda Fare ile Dağ kitabını 4. sınıf öğrencilerimizle inceleyeceğiz. Önce konuklarımızı tanıyalım.
Merhaba, benim adım Nila Budara ve 9 yaşındayım.
Merhaba, benim adım Serra Safa Bozkurt, 11 yaşındayım.
Merhaba, benim adım Güneş Uğur ve 10 yaşındayım.
Merhaba, benim adım Yağız Önderlikçi, 10 yaşındayım.
Merhaba, benim adım Atilla. Ben 10 yaşındayım.
Merhaba, ben Aylin Mete Türker, 10 yaşındayım.
Evet çocuklar, kitabımızı incelemeye başlayalım. Şimdi bu resimde neler görüyorsunuz? Serra?
Bu resimde evler, dağlar ve taşlar görüyorum.
Hı hı, başka? Yağız?
Dağa çıkmaya çalışan bir fare görüyorum, evler görüyorum ve dağ.
Hı hı. Evet, Güneş?
Ben burada hiç renkli olmayan bir şehir ya da taşlık yer görüyorum.
Hı hı, renksiz bir şehir.
Ben burada bir dağ parçası, taşlar, bir köy ve dağlar görüyorum.
Hı hı.
Taşlar ve dağlar görüyorum.
İki tane dağ görüyorum. Bir de şu yanda taşlar görüyorum. Bir de birkaç tane ev görüyorum.
Evet. Burada artık ne görüyoruz? Yağız.
Garip, garip şekilde dizelenmiş evler.
Evet.
Birinin ışığı açık bu.
Bir tanesini de ışığı açık olarak görüyoruz.
Ve güneş var tepede.
Evet. Serra.
Ben bu resimde gece güneş var ve evler var.
Hı hı. Evet.
Ben bu resimde karanlık ve arka plan, evler ve güneş görüyorum.
Evler görüyorum.
Hı hı.
Ev, çok ev görüyorum. Bir de orada bir tane Işıklı ev var.
Evet. Peki bu resimde neler görüyorsunuz? Güneş.
Farelerin bardaklardan bir kule yaptığını.
Hı hı.
Fareler ve bardaklar.
Fareler, bardaklar.
Ben bu resimde farelerin yiyecek ararken bardakları düşürdüğünü görüyorum.
Hı hı.
Ben bu resimde fareden birinin bardağını döküp içindekini içip diğerlerinin de bardağın içine girmeye çalıştığını görüyorum.
He, üç tane fare görüyorum, bir de birkaç tane bardak görüyorum.
Ben 3 tane fare görüyorum ve yiyecek arıyorlar.
Hı hı. Küçük oğlan çocuğu ağlıyordu. Çünkü kahvaltıda yiyecek hiçbir şey yoktu. Fare çocuğun sütünü içmişti.
Bence çocuk yatakta ağlıyor.
Hı hı.
Ben burada yatak, çocuk ve bir tane fakir oda görüyorum.
Hı hı. Fakir olduğunu nereden anladın?
Çok renksiz ve çok boş.
Boş. Böyle bir dizayn tercih etmiş olabilir mi? Yoksa fakir olduğu için mi bu şekilde sizce? Yağız?
Fakir olduğu için çünkü kıyafeti yırtık ve yatağın altında fare var.
Hı hı. Evet Güneş.
Böyle bir dizayn seçmiş olabilir.
Hı hı. Ne?
Bence böyle bir dizayn seçmiş çünkü kitapta bunu anlatmak istemiş olabilir.
Olabilir. Serra?
Bence böyle bir dizayn seçmiş. Ona fakir değil de onun isteği farklı olabilir.
Hı hı. Evet. Çocuğun ağlaması fareyi üzdü. Ama nereden süt bulacağını biliyordu. Fare çocuğun sütünü içti, üzüldü ve ona süt bulmak için harekete geçti. Farenin davranışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Mete?
Yani gerektiği gibi.
Olması gereken buydu diyorsun. Evet Güneş.
Sütü içmeseydi bir şey olmazdı ama sütü içtiği için onu tersine çevirse iyi olur.
Hı hı. Yağız.
Bence çocuk üzüldüğü için yani süt almaya gidiyor ama üzüldü.
Evet.
Bence fare davranışından pişman olduğu için onu telafi ediyor.
Bence çocuğu üstü için ona süt almaya gidiyor.
Evet.
Bence fare yaptığı yanlış davranıştan ders alıp onu düzeltmeye çalışıyor.
Bir hata yaptı diyorsun fare.
Evet.
Peki o zaman soruyorum. Hata yapmak ne demek? Hata nedir? Nil.
Hata yapmak, istemeden bir davranış yapıp onu düzeltmeye çalışmak.
Hı hı.
Hata yapmak, bir şey yaptıktan sonra ona pişman oluyorsan onu düzeltmeye çalışıp yapabiliyorsan yapmak.
Hı hı. Güneş.
Hata yapmak o zaman istediğin bir şey ama yaptığında kötü sonucu olduğu bir şey.
Hı hı.
Hata yapmak bence bir şey yanlış yapmak anlamına geliyor.
Peki hatayı bilerek mi yaparız? Atilla?
Yanlışlıkla.
Hı hı.
Hayır, hata yanlışlıkla yapılan bir şeydir.
Peki pişmanlık nedir? Fare yaptığına pişman oldu. Pişmanlık nedir? Serra.
Pişmanlık bir hata yaptıktan sonra o hata üzerinde vicdanımız, yani üzülürüz o hatanın üstünde.
Ve pişmanlık duyarız.
Evet.
Atilla?
Ona kötülük yapınca üzülen kişi pişman olabilir.
Hı hı.
Pişmanlık bir şeyi yanlışlıkla yapınca onu düzeltmeye çalışmak.
Hı hı. Peki yanlışlıkla yapmadığımız hatalarımızı da düzeltmeye çalışır mıyız? Yağız?
Evet, bence çalışabiliriz çünkü yanlışlıkla yaptığımızı kanıtlamak için ona ispatlamamız gerekir.
Hı hı. Güneş?
Bence bazen yapabiliriz çünkü sonucunda üzülürüz ama istediğimiz bir şeyi yapmış oluruz.
Hı hı. Nil?
Bence pişmanlığı düzeltebiliriz ve herkes bunu yapmaya çalışır.
Hı hı.
Bence ben Nil'e katılıyorum. Çünkü pişmanlığı yaptıktan sonra birisini üzdüysek onu düzeltmemiz gerekir.
Mete?
Yağız'a katılıyorum.
Hı hı. Keçi hanım, bize kahvaltı için süt verebilir misin? Tabii, olabilir dedi keçi. Eğer bana yemem için ot getirirsen.
Otlak Bey, keçinin yemesi için bize ot verebilir misin? Dedi fare. Sana istediğin kadar ot veririm dedi otlak. Eğer beni sulamak için su bulabilirsen. Fakat meydandaki çeşme savaş yüzünden kırılmıştı ve su boşa akıyordu. Sana bolca su verebilirim dedi çeşme. Ama bunun için onarılmam gerek. Öyleyse duvarcıyı çağırmalıyız. Çeşmeyi mi onaracağız diye sordu duvarcı. Peki ihtiyacımız olan taşları nereden bulacağız? Nereden bulacaklar sizce taşları? Mete?
Dağdan.
Dağdan. Evet.
Bence o çeşmede buldukları kırık parçaları birleştirebilirler.
Hı hı. Yağız.
Bence de çeşmede buldukları parçayı birleştirip ya da yeniden satın alabilirler parça.
Hı hı. Evet.
Bence kitabın ilk sayfasında gördüğümüz taşları alabilirler.
Evet. Güneş.
Ben de Serra gibi diyeceğim.
Ben de Serra'ya katılıyorum.
Hı hı. Taş dağda vardır diye düşündü fare. Fare dağa sormaya karar verdi. Çıplak yamaçlarını ve kurumuş su yollarını gördü. Sonra fare dağa kahvaltıda içecek sütü olmayan küçük oğlan çocuğunun öyküsünü anlattı. Fare küçük çocuğun büyüdüğünde dağın yamaçlarına çam ağaçları, meşeler ve kestane ağaçları dikeceğine söz verdi. Yağmur geri gelecek, vadiyi sulayacak ve toprak yeniden işlenecekti. Çocuklar, fare burada dağı ikna etmek için çocuk adına söz verdi. Bir başkasının adına biz söz verebilir miyiz? Yağız?
Mesela o söylediyse bunu ona söyle sözümü veriyorum derse söyleyebiliriz ama o söylemeden kendisi uydurup bir söz hemen uydurursa söyleyemeyiz.
Neden?
Çünkü onun o belki de onun sahip değil ve yapamayacak. Öyle bir şey yok yani. Böyle nasıl diyeyim?
Hı hı. Hakkı yok.
Evet.
Evet, Güneş.
Bence yapamayız çünkü belki onun istemediği bir şeye söz vermiştik.
Veya maddi durumu.
Hı hı.
Bence söz veremeyiz çünkü belki o söz verdiğimiz kişi o sözü yerine getiremeyecek. O yüzden başkası adına konuşmamalıyız.
Hı hı.
Bence söz vermemeliyiz çünkü öngörülemeyen şeyleri adı üstünde göremeyiz.
Hı hı.
Nil'le Güneş'e katılıyor.
Yağız'a katılıyorum.
Ama çocuklar bu çok iyi bir şey. Hani dağa ağaç dikmek, dünya için, insanlık için, bunun için dahi mi söz veremeyiz bir başkası adına? Böyle iyi bir şey için, bütün insanları ilgilendiren bir şey için. Evet.
Söz verebiliriz ama o işi karşılayabileceksek. Yani karşılayamayacaksak bir şey söz vermemeliyiz.
Hı hı. Yağız.
Ben de Serva'nın dediğine katılıyorum ama bence de karşılayacak kadar durumu orada olmayabilir ve sen onu o kadar durumu olmadığını bilmiyor olabilirsin.
Hı hı. Çeşmeden yeniden su aktı. Otlak suyu içti. Keçi yeterince ot yiyebildi. Ve inekler öyle çok süt verdi ki küçük kasabada yaşayanlar sütle banyo bile yapabilirlerdi. Küçük oğlan çocuğu büyüdüğünde farenin verdiği sözü yerine getirdi. Ağaçlar dağın yamaçlarına yeniden boy verdi. Hayvanlar geri geldi, toprak yeniden bereketlendi ve dağ bütün görkemiyle yeniden kazandı. Planımızı gerçekleştirdik dostum. Gidip bir bakalım mı? Evet çocuklar. Kitabımız burada bitti. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Dinleyicilerimizle bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. İyi dinlemeler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.